Yaklaşınca bir buçuk ay devam etti.
Hatay'ın asayiş karnesi giderek not yükseltiyor. HATAY İl Emniyet Müdürlüğü ve HATAY Jandarma Komutanlığı'nın başarılı çalışmaları sonrasında not yükselten güvenlik güçleri iki bin on bir yılında suçları aydınlatma konusunda yakaladıkları yüzde yetmiş yedilik oranı iki bin on iki yılında yüzde dokuzluk bir artışla yüzde seksen altıda kapattı.
Öncelikle toplumsal huzur ve güvenliği bozmaya yönelik suçların oluş sebeplerini iyi analiz etmek suretiyle suç oluştuktan sonra suçla mücadeleyi değil, suç oluşmadan önlemeyi planladık. Bu konuda en büyük desteği ve yardımı sağduyu sahibi vatandaşlarımızın görüşlerinden aldık. Çünkü suç ve suçlularla mücadelede en önemli dayanak, hak ve özgürlüklerinin farkında olan duyarlı ve bilinçli vatandaşlarımızdır.
Bugün sabah saatlerinde HATAY İl Emniyet Müdürü Ragıp Kılıç ve HATAY Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Mustafa Başoğlu'nun da hazır bulunduğu ve Hatay'ın asayiş karnesinin basın mensupları ile paylaşıldığı toplantıda konuşan HATAY Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, komşu ülke Suriye'de yaşanan olumsuzluklara rağmen ilimiz Hatay'ın asayiş durumunun geride bıraktığımız yıla göre daha başarılı olduğunun altını çizdi.
Bu katkılarla desteklenen kararlı çalışmaların uygulanması sonucu önemli başarılar, sonuçlar elde edilmiştir. iki bin on iki yılı ilimiz genelinde toplam yirmi dört bin dokuz yüz otuz beş asayiş olayı meydana gelmiş. Bunlardan yirmi bir bin dört yüz seksen biri aydınlatılmış ve üç bin dört yüz elli dört olayın ise aydınlatma çalışmaları halen devam etmektedir.
HATAY Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, Hatay'ın asayiş karnesindeki başarılı sonuçta güvenlik güçleri kadar HATAY halkının da sağduyusu, bilinci ve güçlü dinamiklerinin payının büyük olduğunu ifade etti. Özellikle uyuşturucuya yönelik gerçekleştirilen operasyonları başarılı bulduğunu dile getirdi. İl genelinde iki bin on bir yılında toplam yirmi iki bin dokuz yüz yetmiş adet asayiş olayı yaşanmış ve bunların yüzde yetmiş yedisi aydınlatılmışken iki bin on iki yılında ise toplam yirmi dört bin dokuz yüz otuz beş olay yaşandığını ve bu olayların yüzde seksen altısının aydınlatıldığını söyledi.
Suç ve suçlularla mücadelede en önemli dayanak, hak ve özgürlüklerinin farkında olan duyarlı ve bilinçli vatandaşlarımızdır. Demokratik hayat standartlarının ve ekonomik istikrarın ilk ve olmazsa olmaz şartı hiç kuşkusuz huzur ve güven dolu bir ortamdır. Huzur ve güvenliğin olmadığı bir yerde ne demokrasi ve ne insan haklarından ne de sosyoekonomik kalkınmadan ve başarılardan söz edilebilir. Özellikle kapkaç, hırsızlık ve dolandırıcılık suçlarıyla etkin mücadele etmek amacıyla İl Emniyet Müdürlüğümüz tarafından güven timleri kurulmuştur.
Bu timler ilimizin muhtelif yerlerinde usulüne uygun kamufle olmuş bir şekilde başta okul çevresi güvenliği olmak üzere kapkaç, hırsızlık, dolandırıcılık gibi birçok suçun işlenmesine mani olmuşlardır.
Hatay İl Emniyet Müdürlüğü tarafından oluşturulan güven timleri sayesinde olaylarda azalma yaşandığını da anlatan Vali Lekesiz, yaşanan azalmanın özellikle hırsızlık ve kapkaç gibi gündelik suçlarda meydana geldiğine vurgu yaptı. Açıklamasında terör olaylarına dikkati çeken Vali Lekesiz, geride bıraktığımız iki bin on iki yılında ilimiz Hatay'da teröre yönelik toplam yüz seksen altı adet operasyon yapıldığını ifade ederken bu rakam Hatay gibi bir il için azımsanmayacak bir sayıdır dedi.
Terör suçları kapsamında iki bin on iki yılında Hatay ili Amanoslar kırsalında bölücü terör örgütü mensuplarını etkisiz hale getirmeye yönelik jandarma ve polis özel harekat birliklerinin katılımı ile toplam yüz seksen altı operasyon icra edilmiştir. Değerli arkadaşlar, bir yıl içerisinde bir ilde yüz seksen altı operasyonun olağanüstü bir rakam olduğunun altını çizmek, vurgulamak, belirtmek isterim.
Trafikte yaşanan tabloya da değinen Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, hükümetin yaptığı bölünmüş yol çalışmalarından sonra trafik kazalarında önemli bir düşüş yaşandığını söyledi. iki bin on bir yılına göre iki bin on iki yılında Hatay'da trafik kazalarında yüzde otuz sekizlik bir azalma yaşandığını hatırlatan Vali Lekesiz, yaşanan bu rakamlarda yapılan bölünmüş yol çalışmalarının çok etkili olduğunu kaydetti.
Trafik kazaları toplumun genelini ilgilendiren üzücü ve yıkıcı sonuçlarıyla ülkemizin çözüm üretilmesi gereken öncelikli sorunları arasında yer almaktadır.
Son olarak güvenlik güçlerinin gerçekleştirdiği sosyal projelere de değinen Lekesiz, iki bin on iki yılında gençlere yönelik on üç, yaşlı ve mağdurlara yönelik altı, suçları vatandaşlarla birlikte önlemeye yönelik on iki ve trafik konulu iki olmak üzere toplam otuz üç projenin yaşama geçirildiğini de sözlerine ekledi.
Baştan itibaren ele aldığımız verilerden de anlaşılacağı üzere ilimizde görev yapan güvenlik güçlerimiz huzur ve güven dolu bir ortamın sağlanmasında birçok başarılı çalışmalar sergilemişlerdir.